Özellikle bazıları tarafından, muhalefet tarafından bilerek veya bilmeyerek o kadar çok yanlış şeyler söyleniyor ki bunlar da düzeltme adına resmi rakamları ve doğru bilgileri şu anda da sizinle de paylaşmak istiyorum. Evet, altı Şubat'ta dokuz saat arayla iki tane dehşetli bir deprem yaşadık. Bin yıllık Anadolu medeniyet serüvenimizde karşımıza çıkabilecek en büyük felaket buydu. Bundan daha büyük bir felaketle bu ülke, bu insanlar karşılaşmadılar. Bundan on sekiz ilimiz etkilendi. on dört milyon insan da zarar gördü. Toplamda altı yüz seksen bin kadar konut, yüz yetmiş bin kadar iş yeri yıkıldı, hasar gördü veya yıkılmak üzere sırasını bekliyor. Maddi hasar yüz milyar doların üzerinde. Böyle büyük bir zararın yanı sıra elbette ki bir de manevi hasarı var bu işin. İçimizde oluşturduğu acı var. Şu anda başlamış olan inşaatlarımızın sayısı iki yüz bin civarında. Şehir merkezlerini yeniden inşa etme kararı aldık ve şehir merkezlerimizi inşaatı başlattık. Dün Kahramanmaraş'ta on bin kadar şehrin merkezinde yapılacak yerleri tek tek yerlerinde gezerek belirledik ki elli bin kadar da şehrin merkezinde inşaatlara şimdi başlıyoruz. Bir taraftan da köylerimizde çelikten evler yapmaya başladık. yüz bine yakın yapacağız. Bunların ihalelerini de çıkardık. İlk ihaleler gitti. Şu anda devam ediyor. Yeni bir teknoloji, yalıtım açısından bizim bildiğimiz klasik usullerden çok daha faydalı ve verimli. Ve bir de vatandaş yerinde dönüştürmek isterse biz ona destek verelim dedik. iki yüz kırk beş bin kişi de bize müracaat etti. Şu anda işlemlerini yaptırıyorlar. Ve onlar da işlemi bittikçe onlar da biz önce avans olarak sonra da yaptığı inşaatın bedelini ödeyerek desteklemeye devam ediyoruz. Değerli arkadaşlar, sekiz yüz elli bin bağımsız birim zarar gördü ama hak sahipliği herhalde beş yüz binlerde kalacak gibi gözüküyor.
Neden? Orta hasarlar var. Ben tamir ederim otururum kardeşim diyor. Bazen hak sahipliği meselesinde ihtilaflar çıkıyor. Mülkiyet sorunlarında ihtilaflar çıkıyor. Hak sahipliğini ispatlayamıyorlar. Derken hak sahipliği sayısı beş yüz bine doğru düşüyor. Biz iki yüz bin eve başladık. yüz bin civarında köy evimizi altı ay içerisinde bitireceğiz. üç yüz bin oluyor. Ve yeni başladıklarımızı en geç bir sene içerisinde bitireceğiz. Ki böylelikle herkesin hakkını vererek, yaralarını sararak, zararlarını tazmin ederek bu işin içerisinden çıkacağız. Geçenlerde duydum ben, ana muhalefetin yeni Acer Genel Başkanı yüzde beşlerde beşini verecekler, öbür taraf yok. Bir takım rakamlar veriyor. Vallahi şaşkınlık içerisinde izliyorum. Demek ki bizim ana muhalefetin hiç huyu değişmeyecek. Biri gelecek, biri gidecek. Ama yalan yanlış rakamlarla, dezenformasyonla böyle hayatlarını devam ettirecekler. Halbuki beni arasalar emin olun bütün bilgileri, belgeleri, ihale dokümanlarına kadar kendilerine gönderirim. Bundan kolay da bir şey yok. Fakat arayan yok, işlerine gelmiyor. Zaten seçim öncesinde vatandaş kime güveneceğini iyi bildi.
Böyle bir şehrin valisi olmaktan dolayı gurur duyuyorum. Hepinize de özellikle misafirlerimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Yaptığımız çevreyle ilgili onlarca çalışma var. Sıfır atık dahil olmak üzere. Yine sizlerin talimatlarıyla çevre denilince akla yerel yönetimler gelir. Tabii işbirliği halinde Kayserimizin tüm insanlarını bu anlamda bilgilendirmek, özellikle de gençlerimize bu bilinci aşılamak suretiyle çevreci bir anlayış. Her birinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum.